Kasabınızdan bir tane böyle dana beyni alabilirsiniz. Ve bunun üstündeki zarını çıkaracaksınız arkadaşlar. Bir güzel yıkayacaksınız. Ovuştura ovuştura yıkayın. Fazla ovuşturmayın, dağılır. Bu incecik zarını çıkarın arkadaşlar. Böyle incecik bir zardır. Bunun içinde kanlar var. Onları falan güzelce yıkayın. Arkadaşlar altı yedi bardak su dökeceğim içine, kaynatacağım. altı bardak su koydum beynin içine arkadaşlar. Tepeleme bir kaşık çay kaşığından tuz attım. Ve ağzını kapatacağım, kaynayacak. Bu kaynadıktan sonra altını kısın. Kısık ateşte on beş dakikada pişer beyin çünkü. Terbiyesini yapacağım şimdi. Arkadaşlar beynimiz oldu. Birkaç damla limon damlattım ben bunun içine. Onu görmediniz. Bunları ben çıkarıyorum. Altını kısıyorum. Şimdi terbiyesini yapacağız. iki kaşık yoğurt arkadaşlar. iki kaşık un. Tepeleme yemek kaşığından. iki diş sarımsak. İster dövün ister doğun, dövün, doğrayın, nasıl isterseniz arkadaşlar. Yarım limonun suyu. Bir tane yumurta. Ve buradan biraz suyundan alacağım. Bunun içine et suyunuz da varsa onu da atabilirsiniz. Benim etler pişmediği için düdüklünün ağzını açamıyorum. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş bunu bunun içine bırakıyorum.
Arkadaşlar bunları da böyle doğruyorum. Çok sıcak olduğu için. Küçük çocuklarınız falan varsa, hastaysanız, gripseniz hemen yapın arkadaşlar. Çok vitaminli kelle paça, beyin. Şimdi bunun içine bunları bırakıyorum. Tuzunu azalttım arkadaşlar. Çünkü içinde ter-, yapmış olduğumuz terbiye kesilmesin diye. Tuzuna bakacağız. Burada tabağa aldığım suyu ve beyin kalmış. Suyuna, tuzuna bakacağız. Tekrardan atacağız arkadaşlar. Şimdi bu kaynamaya başlasın. Eğer size koyu gelirse biraz daha e, su, sıcak su atabilirsiniz veya et suyu, tavuk suyu ne varsa. Şu, bu bir, bir yedi sekiz dakika daha kaynadı mı çorbamız hazır. Üstüne e, yağ gezdireceğiz. Maydanoz atacağız arkadaşlar. Arkadaşlar beynimiz pişmiştir. Bakın. Tam altı bardak su iyi geldi arkadaşlar. Şimdi çorbamızı tasa katacağız. Ve burada kızdırdığım tereyağım var. Tereyağından üstüne gezdireceğim. Kırmızı toz acı biberim var. Siz tabi isterseniz isteğe bağlı koyabilirsiniz. Tuzu az gelebilir size. Tuzunu da siz atabilirsiniz. Güzelce bir de maydanozumuzu doğruyoruz. Şifa olsun herkese arkadaşlar. Bütün yapanlara afiyet olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar.